Merhaba arkadaşlar. Çorum'un Osmancık ilçesinde bulunuyoruz. Bugün sizlere Osmancık Kalesi'ni anlatacağım. Görmüş olduğunuz kale Osmancık Kalesi. Kızılırmak'ın kuzey kenarında sert bir kaya inşa edilmiş bir kale. Evliya Çelebi'ye göre bazı tarihler Osman Gazi'nin Osmancık'ta doğduğunu söylerler ve kaleyi onun yaptırdığını söylerler demiş. Buna Evliya Çelebi'nin kendisi de pek inanmamış açıkçası. Evliya Çelebi'nin bir diğer söylemiş olduğu şey, Kızılırmak'ın doğusunda yer alır ve büyük köprü aracılığıyla geçilir. Büyük köprü dediği Koyunbaba Köprüsü. Irmağa yakın bir kayanın üzerindedir. Bahsettiği ırmak Kızılırmak. Demir bir kapısı vardır. Çok yüksek olduğundan tırmanamadım demiş. Tırmanamadım dediği kapı da kalenin ikinci kapısı diye geçiyor. Muhtemelen bu çevre. Yani buradan tırmanmak gerçekten zor. Hemen karşısında da şöyle Mustafa Kemal Atatürk Parkı var. 2020 yılından yapılma. Şöyle gidiyor. Yürüyüş yolu var. Bu şekilde. Karşısında Kızılırmak, Koyunbaba Köprüsü ya da Osmancık Köprüsü. Osmancık Kalesi kabaca bu şekilde. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.